Evet, herkese merhabalar. Huawei Matepad on birde Fortnite oynuyoruz. Bakalım tablet nasıl bir performans gösterecek. Şu anda en yüksek ayarlarda çözünürlük ve grafik detayı. Ama anladığım kadarıyla oyun tam olarak daha bu tablet optimize edilmediği için arada frame rate atlayışları görebilirsiniz. Ve otuz kareyi destekliyor maksimum. Zaten F P S sayıcı da var ekranda şu anda gördüğünüz üzere. on altı ile otuzu görmüş en fazla. Şimdi bir atlayalım bakalım. Hem şöyle bir etrafı gösterelim size. Nasıl görünüyormuş bu tablette. Aslında grafik fena değil de
Bence grafikler fena değil.
şey olarak karakter kimdi bu arada?
Ariana Grande.
Ha, Ariana Grande karakterini bize kim gönderdi? Beyazıt gönderdi.
Evet.
Bir kez daha ona çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok beğendik karakteri gerçekten de. Kendisinden, orijinalinden daha güzel karakter yapmışlar.
Aynen. Karakteri geçen gün, yani daha doğrusu kadını geçen gün e, gördük.
Gördük. Baktık özellikle hani kimmiş.
Ben ismini hani biliyordum.
Ha, biliyor muydun?
E, çünkü işte Levent karakteri gösterdi. Karakteri çok beğendim.
Aha.
Sonra bir baktım Ariana Grande yazıyor. <laughs> Ondan sonra şey ya ünlü birisi olduğunu, yani bayağı ünlü birisi olduğunu biliyorum.
Ben bilmiyordum ama hiç duymamıştım.
Hatta geçen de baktık e, Instagram'da en çok üçüncü e, takipçisi olan kişi dünya çapında.
Hmm, takipçisi olan. Ya Fortnite bayağı ciddi bir yatırım yapmış bence bu karakterle.
Evet evet. İşte birkaç şarkısına falan baktık. Pek bildiğimiz yok ama <laughs> yani bayağı ünlü birisi.
Olsun. Demek ki insanlar biliyor, bizim cahilliğimiz diyelim, ne diyelim.
Evet. Aynen ama şey karakter aşırı güzel olmuş.
Evet, karakter kendisinden daha güzel.
Dansı işte çantası, kanatlar aşırı güzel olmuş.
Kanatları, şu kanatlar çok güzel mesela. Şimdi ben buradan atlayıp gene ölürmüşüm.
Kazmasını ben diğer karakterden aldım. Bunun kazması var mıydı hatırlamıyorum.
Ha, bu başkasının kazması mı?
Aha. O galiba bizim e, tayfa paketindeki ka- yok. Onun elinde şey vardı. Balık kılçık vardı.
Ben de açıkçası bilmiyorum ya şeyi. Bu arada oyunda titreşim de destekliyor ha. Tablet titriyor şey içerken falan.
Hı.
Joystick gibi yani aynı. Gamepad'den oynarsın ya.
Hı hı.
Şöyle biraz bir silah milah bulalım da. Biliyorsunuz tablette zaten hiç oynamaya alışık değiliz. Zaten normalde de çok iyi oynamıyoruz.
Evet. <laughs>
Acı ama gerçek.
Şey bak şu.
Sad but true. Bu arada kapı açmayı otomatik yapmışım. O kendisi açıyor gidince. Bunu bir joystick bağlasak ama oynanır yani. Şeyle güzel. Ay, Switch gibi olur yani.
Hı hı. Evet.
Bunu bir gün hatta bir PlayStation dört joystick'i bağlamaya çalışayım ben.
Hı hı.
Düşüneceğim nasıl bağlayabilirim. Acaba Bluetooth'la bağlayabilir miyim? Yoksa illaki kablo mu gerekir? Kablo gerekirse çünkü bağlayamayız.
Hı.
Şu silahımızı açalım bakalım. Şunu da şöyle yapalım. Özellikle yani şey, tabletin ekranı şu an iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk civarı bir çözünürlüğü var bunun ekranının. Aslında bayağı yüksek bir çözünürlük. Özellikle günümüz telefonlarındaki çözünürlükler birazcık daha az. Genelde iki bin dört yüze bin seksen falan oluyor. Bu biraz daha fazla.
Ekran kalitesi ne ne diyorsun tabletin?
Ya tabletin ekran kalitesi inanılmaz iyi. Hatta onu dedim. Yani mesela Switch yeni versiyonunu görmedim ama hani Switch gibi böyle, yani daha doğrusu Switch'in bu, bu, bu şekilde bir ekranın olması bayağı güzel olurdu.
Olurdu. Evet, Switch'in ekranı bence buna göre kötü.
Bayağı kötü.
Switch'in de tabii kendine göre avantajları var ama
Switch'in avantajları çok yani e, direkt istediğin her yerde oyun oynayabiliyorsun. O çok büyük bir avantaj ve çok sevimli bir kons evet, cihaz.
hı hı. Çok güzel bir cihaz. Gerçekten tipi çok güzel. Hani insan e, gördüğü zaman bile hoşuna gidiyor. Yani o bakmak bile ona bir keyif açıkçası. Çünkü iyi tasarlanmış.
Evet.
Yani güzel, sevimli bir cihaz gerçekten de.
Şey falan kolay, güzel menüleri.
Evet, çok basit menüleri var.
Hı hı.
Çok şey.
Ben bir de şeyin oynanmak hani zor olur diye düşünmüştüm yandan tutarken ama çok kolay bence.
Hı hı. Evet, yandan güzel oynanıyor.
İnanılmaz ergonomik yapısı.
Şeylisi tabii daha da iyi olacaktır. Ee, bu yeni çıkacak O L E D ekranlısı.
Hı, görmek lazım ya.
Bir tane şu silahtan aldık. Ne varsa bütün silahları topluyorum zaten. Bu arada şeyi kaydı da tabletin üzerinden yapıyoruz direkt. Şey mikrofonlarını da görmüş olacağız bakalım nasıl kaydediyor. Çünkü dört tane bildiğim kadarıyla üzerinde mikrofon var bu tabletin. Ses kaydını güzel almasını tahmin ediyorum ama tabii denemedik daha önce, göreceğiz.
Hı hı. Bu arada biz kamerasını da çok beğendik tabletin.
Evet, tabletin kamerası da güzel.
Yani tablete göre.
Evet tabii tabii. Yani bir telefon tabii ki değil ama tabletlere göre gerçekten kamerası güzel.
Hı hı.
Derinlik sensörü falan var.
Yani herhangi bir şekilde çektiğin zaman bundan bir üç dört yıl öncenin telefonları kadar çekiyor.
Evet, evet, evet. Gerçekten kamerası bayağı iyi. Onun dışında HarmonyOS'tan bahsedelim biraz. HarmonyOS yüklü bunda. Kendi işletim sistemi. Ama yani bence Android'den hiçbir fark yok gördüğüm kadarıyla. Sadece birkaç tane böyle nasıl diyeyim böyle bir skin giydirmişsiniz gibi aslında. Çok çok büyük bir fark yok bence Android'den. Ama şey olarak güzel bir işletim sistemi. Bayağı akıcı çalışıyor çünkü tablet. Herhangi bir kasma takılma falan bir şey yaşamadım şu ana kadar açıkçası. Oyunlarda da bundan sonra da P U B G'yi deneriz. Belki Call of Duty'yi de deneriz sonra. Bence şeyde P U B G'de falan zaten daha iyi çalışacaktır. Bu oyun zaten stabilizasyon sorunları olan bir oyun. Şeyde özellikle tabletlerde, bazı tabletlerde. Çünkü oyunun anladığım kadarıyla şey yapılmamış. E, bu listeye eklenmemiş yani şey için. Henüz daha bunun için bir yama gelmemiş oyuna. O yüzden tabletin tam performansını aslında göstermiyor. Aslında daha akıcı çalışması lazım bu oyun bu tablette. İşlemcisine göre. Çünkü Snapdragon sekiz yüz altmış beş var. Şu arabayı kaptım bu arada hemen. Biraz arabayla gidelim bakalım. Oha, arabayla giderken titriyor direkt.
O hmm, Bir şeyin üzerinde mikrofonlar kapanmış oluyor mu?
Birkaç, iki tanesi var kapanmıştır da şey tam kapanmamıştır hepsi. Birkaç tane mikrofon var ya.
Hı hı. Ay, müziği kapatmak istemiyorum. Ya.
O oyundaki mikrofonu kapatıyor. Bilmiyorum nereden kapanıyor. Şu. Bu arada arabadan ineyim.
Bu ne?
Bilmiyorum valla. Pati el freni galiba o.
Hı.
Arabadan ineyim de şey yapsın. Titriyor ya çok.
Hı hı.
Titreşimlerle şimdi kafalarını şişirmeyelim insanların. Bu arada sanırsam otomatik ateş açık şu anda. Gördüğü zaman birisini kendi ateş ediyor. Sen sadece yönünü ayarlıyorsun. Ben olabildiğince biliyorsun saklanmaktan taraftarımdır her zaman. Birisi sniper atıyor bu arada. Biz şu anda nerelerdeyiz alanda? İyi, ortalardaymışız. Bir tane de uzay gemisi var galiba. Ben şuradaki evlere kaçayım da biraz. Çok fazla aksiyona girmek istemiyorum. Oo, çok fazla şey var burada uzay gemisi. Evlere saklanmak istiyorum ben açıkçası şu anda.
Solda da mermiler var. Neyse.
Dur alayım. Valla tabletle oynaması zor ya şeysiz.
Hı hı.
Harbiden yani joystick falan ya da klavye falan olsa belki olur daha iyi. Tabletten oynamak gerçekten kolay değil. Tuş olmadan. Bayağı bir acı çekiyorum ya şu anda.
Bir de mesela telefon biraz daha yakın ya, tutmak daha kolay.
Evet evet.
Bunda daha da zor.
Bunu tutmak zor ya. Bayağı zaten kendinde büyük. on bir inçlik bir ekranı var bunun. Bayağı büyük bir ekranı var. Ben de Türkiye'deki kullandığımız tablet de Huawei'di aslında. O orada biri var galiba.
Çok
Şey mi yoksa bu ya?
ses çıkartıyorsun.
Şuraya gireyim de kapıyı kapatacağım.
Geldi. Geldi. Wow. Her şey geldi.
Son anda indirdim onu var ya.
<laughs>
Var ya o kadar zor yönlendirdim ki karakteri yani. Şundan çıkan ne varları da toplayayım bari. Bu arada gerçekten sniper alayım diyeceğim de sniper'ı nasıl vururum onu bilmiyorum açıkçası. Şurada bir kutu varmış, şunu da açalım.
Bu arada soruyorlar hep, bir gün Fortnite yayını bekliyorlar bizden.
Bugün yaparız belki. Gerçi son üç gündür bugün yayını yaparız diyoruz.
Evet, bir türlü denk gelmedi ama belki olabilir, bilmiyorum.
Bugün yapabiliriz belki.
Ben burada takılmaya devam edeceğim. Şöyle bir eğileyim hatta. Uzay gemilerine tarayabilirim aslında ama şurada bir uzay gemisi var. Çok zor ya kontrol etmesi. Yani bunu bir yana şey yapacağım, bir yana ateş edeceğim şuradan yani. Şu an çünkü uzay gemisi olduğu için otomatik ateş etmiyor. İnsan gibi değil.
Şu ara mermini harcama zaten.
Hmm. Şu an şuralarda bakayım şöyle bir alan.
Uzak zaten çok.
O alan dışında kalmışız bir tık. Alan şuralarda. Allah. Beni çekti şey uzay gemisi bak. Biri. Bunlar nasıl kurtuluyor acaba? Seni uzağa atıyor. Mesela suya düştüm bak şu. Biraz yüzelim. Şimdi alana doğru koşacağım. F P S zaten maksimum böyle arada bir birkaç kere bir drop yedik aslında ama en fazla böyle on sekize falan düştü de o da oyun stabilizasyon sıkıntısıyla alakalı bence tabletteki yama gelmemesinden dolayı. Çünkü donanım olarak Snapdragon sekiz yüz altmış beş var üzerinde işlemci olarak altı gigabayt RAM'i, yüz yirmi sekiz gigabayt depolaması var. İşte Antutu puanı da zaten altı yüz elli bin civarı alıyor. Benim telefondan daha fazla alıyor. Senin telefondan da fazla alıyor ha. Senin telefonda kaç alıyordu? beş yüz elli bin falan alıyordu. Yani S yirmi bir Plus'tan daha fazla puan alıyor bu tablet aslında baktığın zaman pratikte ama altmış karede çalıştırmıyor şeyi. O çok enteresan. Demek ki her şey donanım demek değil her zaman. O şey de, e, yazılım da çok önemli. Zaten günümüzün en önemli trendi yazılım. Şurada biri var. Bakayım ona ulaşabilecek miyiz yoksa? Oha, gene bir uzağa geldi.
Ben bayağı bir koşturacağım şimdi gene. Aman ha, kurtlar falan var.
Dün müydü kurt?
Evet, bir kere dündü galiba oynarken kurda öldüm ya.
Ama ben sana dedim uzaktaki kurdu vurdu. Sonra ölmedi. Hayvan bütün oyun boyunca kovaladı.
Sonra beni kovaladı ya adam.
<laughs> Sonunda öldürdü
Böyle siz siz olun, hiçbir kurdu,
hayvanı.
ha, hiçbir hayvanı şey yapmayın yani, arkasından sıkmayın.
Hiçbir yerinden sıkmayın.
Yani o, o da doğru.
Allah Allah.
<laughs> Arkasından sık. Hayvanlara iyi davranalım her zaman.
Kötü karma bulur sizi.
Aynen, bu arada ilk defa da izliyorsanız bizi Epic'ten Levover Game olarak ekleyip sizler de oynayabilirsiniz bizlerle yayınlarda. Sol üstte yazıyor ismimiz. Baya değişik bir... Allah, arkadan baya bir kurt geliyor bu arada. Lan kurtla da sıkmadık bu defa. Niye?
O da akrabalarıymış.
Geçen elden çağırıyorlar şey. Allah. Baya bir... Yalnız var, alanı o kadar değişik bir yere vermiş ki şeyin kenarına vermiş alanı. Ay, biri var burada.
Vay.
Ho.
Otomatik ateş çok şey ama. E, evet.
Güzel. İş yapıyor.
Çünkü silahın geri tepmesini çok hissetmiyorsun değil mi öyle olunca? Çok yani fazla savrulmuyor silah.
Hmm. O köpek balıkları var burada. Dur, bunlara bulaşmayalım. Bunlar fena yapar bizi. Onun sesini bir kısabilir miyiz? Birazdan arayayım onu ya. Evet, şimdi kaçıncı, kaç kişi kaldı? on kişi kalmış. Bayağı az kaldı aslında. Biter birazdan zaten oyun. Burada köpek balıkları var. Çok bulaşmak istemiyorum onlara. Şarjörümü doldurayım giderken. Aslında biraz yukarı çıksak da iyi olabilir. Alanı bakalım bundan sonraki turda nereye verecek? Bayağı uzak bir yere verdi alan. Çok ters bir yerde şu anda. Tam kenarlarda, deniz kenarına doğru. Bak burada birileri var. Ben şimdi şurada bir eğileyim. Şu otların arasına saklanayım. Bu arada hava kararıyor.
Sen de git bakalım ne yapıyorlar orada.
Bakayım. Aksiyona girelim, bu iş bitsin diyorsun yani. Junior Utku'dan davet geldi bu arada.
Ya şimdi mesela PlayStation dörtten sonra bununla oynasaydık bayağı güzel e, gelirdi grafiklere.
beş. Hı hı. Evet. Ama beşten sonra olunca
Sıkıntı beşten <laughs> sonra oynayınca hiçbir şeyi beğenemememiz.
o da Nintendo'nun da şanssızlığı oldu bence o biraz.
Evet, evet. Mesela birlikte oynarken de aa,
Allah. Hadi lan.
karşıdaki kişi var.
Oha.
Bu defa öleceğim. Şarjörüm bitti.
Arkadan mı bir ateş ediyor?
Elinde pompalı var onun. Ah be, beşinci oldum.
Evet.
Neyse.
Gayet güzel ama. Kaç kişi öldürdüm?
Evet evet. üç dört kişi öldürdüm galiba.
Hı, arkadan zaten sıkıyormuş.
Orada burası bayağı bir şey cendereye dönmüş. Bayağı kalabalıkmış mekan. Evet. Sen ne diyorsun? Güzel değil mi tabletten?
Güzel güzel, gayet güzel.
Oynanır yani. Buna bir de joystick bağlasan çok daha keyifli oynanır.
Hı hı. Evet.
Evet, tabletin performansını beğendik. Sizler de
Başka oyunları da merak ediyorsanız sor- sorabilirsiniz.
yazabilirsiniz.
Yani oynamaya çalışırız.
Aynen. Şey, mobil oyunları oynayabiliriz. Call of Duty oynayabiliriz.
Hı hı.
P U B G oynayabiliriz. Başka eğer bildiğiniz daha güzel grafik, Asphalt oynayabiliriz mesela.
Aha.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hepinize. Yeni yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.